Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Endemik Yayınları'nın T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Sayı basamakları test üç. bir. üç basamaklı bir A B C doğal sayısının rakamlarının sayı değerleri ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. A rakamı en çok iki kez üçer üçer arttırılabilir. B rakamı en çok iki kez ikişer ikişer arttırılabilir. C rakamı da en çok dört kez ikişer ikişer arttırılabilir. Bu koşulları sağlayan en büyük A B C doğal sayısı en küçük A B C doğal sayısından kaç fazla? Şimdi en çoklarını bulalım. A rakamı iki defa üçer artsın. üç üçte altı artsın. Daha fazla artamıyor. Yani bu oluşan sonuç ne oluyor? İki basamaklı sayı olamaz. Rakam sonuçta. O rakam olmuyor. En fazla dokuz olabilir veya daha küçük olabilir. O zaman ben ne derim? A üçe eşit veya üçten küçük olacak. Şuraya yazmak istiyorum. O zaman A ne olabilir? A sıfır olamaz. üç basamaklı A B C sayısı dediği için başa sıfır gelemez. bir olabilir. iki olabilir. üç olabilir. Bu ilk benim çıkarımım oldu. Şimdi geliyorum B'ye. B de en çok iki defa iki iki artabilir. iki defa iki iki artarsa dört artar. Yani on olmayacak. dokuz olur veya daha küçük olur. B küçük eşittir beş diyor. Şimdi B küçük başa gelmediği için sıfır da olabiliyor. beşten küçük olan bir, iki, üç, dört, beş de dahil olduğu için onu da alıyorum. Şimdi geliyorum C'ye. C de en fazla dört kez iki iki artıyor. dört kere iki ise en fazla sekiz artar. Bu da dokuz veya küçük olacak. C ne olacak? bir veya birden küçük. Başa gelmediği için sıfır da olabilir. bir de. Şimdi geliyorum. En büyük A B C sayısı. Şöyle yazayım. Maksimum A B C. A'yı en büyük seçerim. A değerini buradan üç seçerim. Şöyle yapayım. B'yi de en büyük seçerim. C'yi de en büyük seçerim. C'nin alabileceği zaten iki değer var. En büyüğünü alırım. Şimdi geliyorum. Bir de minimum A B C'yi buluyorum. A B C sayısında A sıfır olamayacağına göre en küçük bir olur. B en küçük sıfır olabilir. C de en küçük sıfır olabilir. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Maksimumdan minimumu çıkarttım mı aradaki fark da kaç olarak bulunuyor? iki yüz elli bir olarak bulunuyor. Bir Bursa. bir, iki, üç, dört, beş, altı rakamlarının ta- tamamı kullanılarak yazılabilecek falan fişmekan koşulunu sağlayan en büyük A, B, C, D, E, F sayısının yüzler basamağındaki rakam nedir? E, çok net görülüyor. Bakın toplamları ikili ikili eşit olursa altı bir daha yedi. iki, beş daha yedi, üç, dört daha yedi. Tamam mı? Yani her birini seçebiliriz ama en büyüğü dediğine göre şunlara en büyükleri seçelim. O zaman bir artı altı diyelim. altı artı bir A bu olsun. A'yı en büyük seçiyorum ama altı artı bir olsun. birin altının toplamı da yedidir. Artı altı da birde. Ama en büyük sayıyı bulmak istiyorum ya. Burayı en büyük yapmak istiyorum. Sonra en büyük rakamlarını buraya kullanmak istiyorum. altı bir kullandım. Geriye kalan iki, beş. Onlar daha büyük. En büyüğünü buraya yazıyorum. beş, iki. Sonra üç, dört kalıyor. En büyüğünü başa yazarım sayıyı büyütmek için. En büyük sayımı oluşturabileceğim altmış bir, elli iki, kırk üç. altı yüz on beş bin iki yüz kırk üç. Yüzler basamağını soruyor. bir, on, yüz. Yüzler basamağında da iki olduğu görülüyor. iki Bursa.
Biraz dikkat edeceksin. Dedi, etmeniz gereken soru tarzlarından biri. Çok zor değil ama dikkat. Düşünmeye dayalı. Şekilde kağıt üzerine yazılmış on basamaklı bir doğal sayı verilmiştir. Bu kağıt iki farklı yerden kesilerek üç parçaya bölünüyor. Parçaların üzerine yazılan sayıların toplamının en küçük değeri için elde edilen toplamın birler basamağı. Şimdi şöyle düşün. Sen bunu böleceksin. Şöyle de bölebilirsin. Değil mi? Ama dikkat et. beş, altı basamaklı sayı çıktı. Çok büyük. Mümkün olduğu kadar yakın keseceksin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on basamak var. Şimdi dikkat et. Nasıl böleceğim? Ben her mümkün olduğu kadar küçük böleceğim. on basamağı üç, üç, dört diye bölebilirim. Ama hangisi dört olacak? Şimdi ben şöyle yapsam. Bunu dört yapsam. Bunu da üç, üç bölsem. Bak sekiz binli bir tane büyük sayı var. Bunlar yüzlük, tamam da. Şöyle bölsem üç, üç, dört. Binlerde bir tanesi binlik olacak. iki tanesi yüzlük ya. Binlik olanı küçük yapmaya çalışacaksın. Amacın o. Ama en küçüğü şöyle olur. Bunu böyle bölersin. Bunu böyle. Bak binlik olan en küçük iki yüz oluyor. Daha fazla olmuyor. Sakın şöyle deme. Şöyle yaparsam binlerde oluyor. E bu zaman da iki oluyor. Bu da binlik oluyor. İki tane binliğe çıkıyorlar. Tamam mı? Orada yanılmayacaksın. Bir tane binlik var. En küçüğü de böyle olur. Sayılarım iki bin altı yüz yetmiş üç, sekiz bin sekiz yüz doksan bir pardon ve dört yüz elli. Şimdi dikkat et. Zaten bunu sana birler basamağını soruyor. Toplamanın hepsini yapmana gerek yok. üç, bir, sıfır daha dört. Gerisinin önemi yok. Birler basamağında ne bulunur? dört bulunur. üç Ceyhan. Evet. Bir öğrenciden x ve y doğal sayılarını çarpması isteniyor. Bu öğrenci x sayısının sağına sıfır yazarak elde ettiği sayı ile elde ettiği sayının bir bölü beşini toplayınca ulaştığı sonucun çarpımının sonucuyla aynı olacağını fark ediyor. Çarpma işleminin sonucu üç basamaklı bir sayı olduğuna göre. Şimdi bir defa x ile y'yi çarpıyor. üç basamaklı sayı yani yüzden büyük olacak. Tamam mı? Ya yüzde de eşit olabilir tabii ki. Şimdi şöyle yorum yapalım. Peki güzel. X sayısının yanına sıfır koydum mu? E ne olacak bu arkadaşlar? on x artı sıfırdan on x. Yani bu on x'tir. Tamam mı? Elde ettiği sonuç bu. Bir de sonucun beşte biri. on x'in beşte biri nedir arkadaşlar? iki x'tir. Yani on x'in beşte biri nedir? Bu neye eşitmiş? Baştaki ulaşmaya çalıştığı sonuca, yani x çarpı y'ye eşitmiş. Tamam mı? on iki x eşittir xy. Bunları götürür. Y on iki çıktı. Şuraya yazayım. on iki çarpı x büyük eşittir yüz. Tamam mı? Şimdi y on iki. X'i de en küçük bulmam lazım. Şimdi sadeleştirebilirsin iki tarafı da fark etmez. İki tarafı ikiye böldüm. altı x eşittir elli. Bir daha ikiye böleyim. Göremedim direkt. üç x büyük eşittir yirmi beş. X yerine ne yazarsam en küçük değerini bulmak istiyorum. sekiz yazarsam yirmi dört olmuyor. E dokuz yazarsam oluyor. üç kere dokuz yirmi yedi. yirmi beşi geçiyor kıl payı. yedi en küçük yedi. Toplamda e, pardon dokuz oluyor. yedi, dokuz artı on ikiden bu toplamın en küçük değeri de yirmi bir olarak bulunur. dört Ceyhan.
Dikkat, pratik yol geliyor. İki basamaklı X Y sayısı kare ile, iki basamaklı Z T sayısı ise daire ile iş, e, tanımlanıyor. Bu ifade neye eşittir? Şimdi şöyle düşün. İlk başta şöyle düşündüreceğim sana. X Y'ye dikkat et. X Y olsaydı yandaki dört tane rakam yerine sıfır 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 olsaydı bu ne diyecektim? Bak şöyle düşün. X Y iki basamaklı. Sonuna sıfır koydum mu onla çarpmak demektir değil mi? Bak onla çarptım. yüz ile bin ile on bin ile. Şimdi X Y kare ise bu da bunun on bin katı. Değil mi? on bin tane kare var elimde. Tamam mı? Bunu koydum. Bak dikkat et. X Y. Tamam mı? Güzel. Şimdi dikkat et. E tamam, bunun üstüne de şunu ekleyeceğim. Kafama göre yapamam. Şöyle de diyebilir miyim? Hadi öyle diyelim. Z T sayısının yanına iki tane sıfır gelse. Bak Z T neydi? Daire. iki sıfır yani yüzle çarpmak demektir. Bunun üstüne bir de ne geldi? Bak yüz tane daire. yüz tane daire. Şöyle içini dolduralım. Karışmasın, sıfır zannedemezsin. Sonra da bir tane X Y var. E bir tane X Y'nin değeri zaten bir tane kare. Artı bir tane de kare. Sonuçta bakıyorum on bir tane kare. Bir tane daha kare. on bin bir tane kare. Artı yüz tane de daire. E, bunu e, dikkatli eleyin. Şıklarda yapmamak için şöyle tek tek ele. Daire yüz. Daireye bakıyorum on. Gitti. Daireye, daireye bakıyorum yüz bir gitti. Daireye bakıyorum yüz olur. Daireye bakıyorum bin bir olmaz. Daireye bakıyorum bin olmaz. Zaten daire yok burada. O zaman bir tek bin bir tane kare, yüz tane de daire diyeceğimiz seçenek Ceyhan. Evet, bir doğal sayının rakamlarının tek olanlarının yerine bir, çift olanlarının yerine iki yazılarak elde edilen sayıya bu sayının kod sayısı denir. Verilmiş örnek. Buna göre kod sayısının rakamları toplamı dört olan en büyük sayı ile en küçük sayının toplamı. Şimdi rakamlarını, sayıyı en büyük istiyorsam mümkün olduğu kadar çok basamak yapmam lazım değil mi? Çok basamak yapmak için rakam bunların kodu atıyorum bir ya da iki olacak, başka bir şey olmaz. O zaman ne olacağım ben? Kodlarını hep birden seçerim. Kodları bir, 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 bir olsun. Toplamı da dört. O zaman bu sayım dört basamaklı. Ve en büyük sayıyı istiyorum. Öyle değil mi arkadaşlar? E, mantıken. Tamam. O zaman en büyük sayıyı istiyorum. E tamam, güzel. dört basamaklı şöyle. Ve tek sayıların yerine bir. Bunların hepsi tek olacak. Değil mi? Rakamları toplamı dört olan en büyük sayı. Tamam. Tamam. E o zaman ne olur? Tek seçerim. Hepsini dokuz seçerim. Bak gördün mü? En küçüğü içinde basamak sayısını en az isterim. O zaman kodları çift seçerim. İlk çiftler yerine iki yazıyorduk. iki, iki daha dört. Yani bu iki basamaklı olacak. Tamam mı? En küçük sayı olduğu için çift sayılardan en küçüğünü kullanırım. Buna yirmi koyarım. iki koyarım. Buna da artık sıfır kullanabildiğime göre sıfır koyarım. Topladığım zaman dokuz, on bir, on, elde var G, G geldi buraya. on bin on dokuza. Dikkatli ol. altı Edirne.
En tek doğal sayısı için üç kare n gösterimi şu demekmiş. Kare n birden n'e kadar olan, dikkat edin, tek doğal sayıların her birinin kendi adedince küçükten büyüğe doğru yan yana yazılması demek. Örnek üç. Yani ne demek? birden üçe kadar hangi tek sayılar var? Bu. biri bir defa yaz, üçü üç defa yaz gibi. Buna göre kare n başı gösterimiyle elde edilen doğal sayının soldan en çok kaçıncı basamağında rakam üç bulunur? Şimdi o zaman bakıyorum. bir. Tek sayılar için bir defa. üç. üç defa. beş. beş defa. yedi. yedi defa yazılır. dokuz. dokuz defa. on bir. on bir defa. on üç. on üç defa. En, en son dediği için üçe son rastlamak için on üçüncü on üç yazılan rakamların, sayıların hepsini yazmış kabul edelim. Şimdi basamaklara geliyorum. Burada bir basamak var zaten. Bir, bir defa yazılmış. üç tek basamaklı bir sayıdır. üç defa yazılıyorsa üç basamak buradan geliyor. beş tek basamaklıdır. beş defa yazılıyor beş. Aynı mantıkla yedi artı dokuza kadar geliyor. Güzel. on bir yazılıyor. Kaç defa yazılıyor? on bir defa. Her bir yazılışta iki basamak var. on bir basamaktan yirmi iki geliyor. Artı on üç defa yazılıyor. on üç. on üç sayısı on üç defa yazılıyor. Her birinde iki basamak, iki, iki basamaklı bir sayı olduğu için iki tane rakam geliyor. Şöyle yapalım. on üç. Heh, iki basamaklı. on üç tane sayıda yirmi altı basamak da buradan gelir. Şimdi toplayalım. Bu on, yirmi, yirmi beş, yirmi yedi, kırk yedi, altmış yedi, altı da yetmiş üç. En sonuncu on üçü yazıyorum ya. Artık on dörtlere geçeceğim. Ondan on beşlere geçeceğim. on beş diye verilmiş ya. on dört diye pardon. Tek sayılar on beş. Bir daha üç yok. En sonuncu üç budur. Bu da yetmiş üçüncü basamakta bulunur. yedi Edirne. Binler basamağındaki rakamı diğer basamaklarda bulunan rakamların her biriyle aralarında asal olan beş basamaklı rakamları farklı en büyük doğal sayının rakamları toplamış. Şimdi şöyle yapayım. Hadi bakayım tutturabilecek miyim? En büyük sayı dediği için benim aklıma ilk dokuz geliyor. Şimdi bir sonraki basamak bunun asal olsun. dokuz yazsam olmaz. Sonra en büyük sekiz. Şimdi burada dokuz olmaz, sekiz olmaz, yedi. Güzel. Sadeleştirmiyor hiçbirini. dokuz olmaz, sekiz, yedi, altı olmaz. altı hem dokuz hem sekiz de sadeleşiyor. Ee, beş olur mu? Olur. Hiçbir hepsi yine sadeleşmeden duruyor aralarına asal. Burada yine aynı beşe kadar olmaz. dört olmaz, sekizde sadeleşiyor. üç olmaz, dokuzda sadeleşiyor. iki olmaz, sekizde bir. Her şeyin aralarına sağladı zaten. En büyük sayım bu. Rakamları topla. on, on sekiz, yirmi beş, beş daha otuz benim aradığım cevap olur. sekiz Denizli. Dikkat sorusu arkadaşlar. Mesela şuna dikkat edelim. Şifrelenmiş sözcükler. Son basamaklara bak. Son harflere. İki tane son harf var. Başka tekrarı da yok zaten rakamların içinde de. Dikkat et. Birler var. O zaman ben diyorum ki E'nin bir olduğunu biliyorum. Şimdi E bir ise hadi şöyle bir sizinle yorumlamaya gidelim. Hadi bakalım. E'leri kapatalım. Allah olmadı böyle.
Şöyle yapalım. Heh, şimdi olur. Şimdi kapatalım. E'leri kapatalım. Bu E'lerin yerine ne yazıyoruz? bir yazalım. Sonu bir olanlar bu ve bu. Benzerliklerine bakalım. Başlarında bak gördün mü? K'lar. Bak K'lar da burada aynısı çıkıyor. K ne çıktı? sekiz. Hemen aynı mantıkla K'ları kapatalım arkadaşlar. K'ları kapatalım. Onların yerine ne yazalım? sekiz yazalım. Başka tekrar eden harflere bakarsan başta da iki tane harf tekrar ediyor. Bak gördün mü? Zaten K'ları bulduk, sekizler. Bak şöyle göster. Diğer tekrar edenler de beştir. R'lerin yerine de beş yazıyoruz. Gördün mü? R de çıktı. O zaman R'leri de silelim baba. Şöyle yapalım bir temizlikle. R'leri de silelim. Onun yerine ne yazıyorum? beş yazıyorum. Buradaki R'yi de siliyorum. Ne yazıyorum? beş yazıyorum. Buradaki R'yi de siliyorum. Ne yazıyorum? beş yazıyorum. Şimdi en çok görünen bu bak. sekiz bin iki yüz elli bir. Bak bir tek bu uyuyor. A'da iki çıktı. Bak bunun üstünü karalayalım. Buna eşleşti zaten. Otomatik çıktı. A iki çıktığına göre şurayı silelim. A'nın yerine de iki yazalım. Görünürlüğü artsın. Yani direkt göremeyebilirsin. Göremeyebilirsin. iki, iki. beş olup sonu iki olan bir tane var. Bak beş bin dokuz yüz yetmiş iki. Yani O dediğim değer dokuz, T dediğim değer yedi çıkıyor. Tamam mı? Bu da bununla eşleşti mi? Evet. Sonu bir olan bir tane var. Bak sekiz bin altı yüz kırk bir. sekiz bin altı yüz kırk bir. Yani şöyle yazalım. Ö eşittir altı, Ş eşittir dört. Tamam mı? Bu bununla eşleşti. Buna da değeri çıktı. Bak beş bin iki yüz otuz yedi. otuz yedi. S ne çıktı? üç. T ne çıktı? yedi. E, T'yi zaten şurada bulmuştuk. Bir daha yazmanın lüzumu pek görünmüyor arkadaşlar. Peki bana sorduğu harfleri zaten direkt yerine yazalım. Bir cevabımız çıkıyor. A yandaki tabloda yazdık zaten. iki. R. R beş. Ö'yü bulduk altı. S'yi bulduk üç. K'yı bulduk sekiz. Bunların toplamı istiyor. on, on üç, on dokuz, beş daha yirmi dört olarak aradığım cevabı verir. dokuz Bursa. Aşağıdaki düzenekte giriş kısmına yazılan sayıya verilen işlemler sırasıyla uygulanıp elde edilen sayı sonuç kısmına yazılmaktadır. Ali bu düzeneğin giriş kısmına A B iki basamaklı doğal sayısını yazdığında sonuç kısmında da A B iki basamaklı doğal sayısının yazdığını görüyor. Buna göre Ali'nin yazdığı iki basamaklı A B doğal sayısı hangisi olamaz? Şimdi A B doğal sayısını başta yazıyor. Çıkışı da A B olacak. Bakıyorum. Rakamlarını topla diyor. Topladım. Sonra yedi ile çarp. Bu toplamın sonucu neyse artık yedi ile çarp. Bu çıkan sonuçta yine A B iki basamaklı sayısına eşitmiş. E A B iki basamaklı sayısını ben on A artı B diye yazma özgürlüğüne sahip miyim? Hem de ne biçim. Bunu gelirim içeri dağıtırım.
yedi A artı yedi B eşittir on A artı B. Bunu buraya bunu buraya atarsan altı B eşittir üç A. İki tarafı da üç ile sadeleştir. A iki B'ye eşittir. Şimdi A B iki basamaklı sayısına A B'nin daima iki katı olacak. Yani ilk basamak ikincinin iki katı olacak. Bak iki birin iki katı, dört ikinin iki katı, altı üçün iki katı, sekiz dördün iki katı ama beş dördün iki katı değil. O yüzden elli dört olamaz. on Ceyhan. Uuu, güzel oldu. Şu an şu Şuadiye diyecektim. Şadiye kalemin aşağıdaki cetvel aşağıdaki gibi cetvele paralel olarak koyuyor. Kalemin bir ucu yirmi yedi, diğer ucu ise x'i iki basamaklı sayısını gösteriyor. Aşağıdaki şekilde ise kalemin bir ucu Y X, diğer ucu A B iki basamaklı sayısını gösteriyor. X Y'den küçük olduğuna göre, yirmi yedi X Y'den küçük olduğuna göre ve Y X de A B'den küçük olduğuna göre bunlar mecbur zaten. Şey, cetvelin sıralamasından belli, değer sıralamasından. Buna göre kalemin boyu en fazla ne olabilir? Kalemin boyunu nasıl bulabilirim? Şurada sıfır olduğunu düşün. Burası X Y birim. Şu yirmi yedi birimi çıkardım mı kalemin boyunu verecek değil mi? Burada da şurası sıfır olsun. Kalemin boyunu aynı şöyle de hesaplayabilirim. Tamamı A B'dir. Aynı kalem olduğu için eşitliyorum. Y X'i çıkardım mı ne verecek sana? Kalem verecek. Şunu karşıya atalım. X Y artı Y X eksi yirmi yedi oldu eşittir A B. Bak on, on bir, bir, on yani on bir x on bir y. on bir parantezinde x artı y eksi yirmi yedi eşittir A B. Şimdi geldi A B iki basamaklı bir sayı. Eşiti olan bu ifade iki basamaklı bir sayıysa bu ifade şöyle yapalım. yüz öyle diyelim hadi. Tam sayıda olacak kalemin boyu zaten. yüzden küçük olacak. İki basamaklı olması için değil mi? Uyanık olacaksın. Şunu karşıya atalım. on bir parantezinde x artı y küçüktür eşit eşitlik yok. Eşitlik olmaz. yüz. yüz yirmi yedi daha doğrusu yirmi yedi karşıya geçti. Hata yapmayalım. Burada en büyük değerini bulmam lazım benim. X ve y'nin en büyüğünü bulmak için bunların toplamının en büyüğünü bulmam lazım. En fazla ne olabilir? on iki versem yüz otuz iki olmuyor. on bir oluyor. Değil mi? X artı y ne oluyor? on bir. Şimdi kalemin boyu neydi? Şuydu bak. Şöyle hesaplayalım. Bu ne kadar büyük olursa yirmi yedi eksildiği zaman daha büyük sonuç kalacak. Kalemin boyu için x'yi büyük seçeceğim. Güzel bak gidişata dikkat. Bunun için de ilk basamağı olan bunun maksimum seçeceğim. Tamam mı? Ama birler basamağında olan y'yi geçmeyecek. Yani bunlar eşit bile olsa beş buçuğa beş buçuk olmaz. X y'den küçük olacak. Bu beş, bu altı olabilir. Kalemin boyu x y eksi yirmi yedi idi. X y elli altı. yirmi yediyi çıkardım mı da aradığım cevap yirmi dokuz olarak. on bir Bursa. Diğer test kalsın. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.